Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, Mayıs 2022 yorumlarına hoş geldiniz. Evet, öncelikle kanalımla yeni karşılaşan veya henüz abone olmayan arkadaşlar varsa gündeme dair paylaşmış olduğum astrolojik içerikli videolardan haberdar olmak için abone olurlarsa ve zil tuşuna basarak bildirimleri açarlarsa çok mutlu olurum. Mayıs ayı oldukça önemli. Nisan ayında tutulmalar döngüsünü başlattık ve Mayıs ayı da aslında artık bunu hissetmeye başlayacağımız bir ay olacak. Hemen vakit kaybetmeden Mayıs ayı siz sevgili balıklar için neler getiriyor? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Evet, 2 Mayıs tarihinde Venüs Koç burcuna geçiyor. Venüs'ün Koç burcu geçişiyle beraber maddi konulara odaklanacağınız, güzel kazançlar elde edeceğiniz bir süreç ortaya çıkmaya başlayacak. Burada 4 Mayıs gününün çok şanslı bir gün olduğunu görüyoruz. Özellikle maddi anlamda güzel gelirler elde edebileceğiniz, güzel haberler alabileceğiniz, güzel gündemlerle meşgul olabileceğiniz bir süreç 4 Mayıs tarihiyle beraber hareketlenebilir sevgili balık burçları. 5 Mayıs tarihinde Güneş Uranüs kavuşumu var Boğa burcunda. Bu ani gelişen haberler hayatınızdaki eril figürlerle alakalı ani etkileşimleri tetikliyor olacaktır. 10 Mayıs tarihinde Jüpiter Koç burcuna geçiyor ve aynı zamanda Merkür Retrosu başlıyor. Bu etkileşime baktığımız zaman Merkür'ün İkizler burcunda retro harekete başlayacağını görüyoruz. Önümüzdeki süreçte ev, yuva, aile dengesiyle alakalı iletişimde biraz daha dikkatli olunması gereken bir süreç söz konusu olacak. 11 Mayıs'ta Jüpiter Koç burcuna geçiyor dedik. Şimdi Jüpiter'in uzun zamandır burcunuzda bulunması ki kendi yücelimde bulunmuş olduğu burçta bulunması sizi özellikle manevi anlamda çok genişletti. Çok farkındalığınızı artırdı. Özellikle Nisan ayındaki Jüpiter-Neptün kavuşumu sizi ciddi anlamda şanslarla karşılaştırmış olabilir tabii ki birçok harita sahibini. Artık yavaş yavaş Jüpiter Koç burcu geçişine hazırlanıyor. Tekrar yıl sonuna doğru burcunuza geçiş sağlayacak retro hareketiyle beraber, ancak 2023'te artık Jüpiter'in Koç burcu geçişine şahitlik edeceğiz. Bu aslında daha aktif bir enerjiyi sembolize ediyor. Jüpiter balıktayken elde etmiş olduğumuz enerjiyi artık eylemselliğe dökmek adına bir fırsattır. Jüpiter'in ikinci evinize geçmesi maddi anlamda büyük şanslar elde edeceğinizi, maddi girişimlerinizden güzel menfaatler elde edebileceğinizi ifade etmekte. Jüpiter'in Koç burcu geçişine dair ayrıca bir video paylaşmayı planlıyorum zaten. Orada uzun uzadıya konuşuruz. Ancak Jüpiter'in ikinci evden geçişi sizi öz değer, öz saygı, sahip olduklarınıza şükretme enerjisi ve maddi manevi anlamda bolluk ve refah açısından oldukça destekleyecektir sevgili balıklar. Evet, 15 Mayıs tarihinde Güneş-Satürn karesi söz konusu. Burada özellikle içsel anlamda biraz blokajlar ile mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Zaten Satürn uzun zamandır 12. evinizde. Kendi korkularınızla yüzleşiyorsunuz. Kendi gerçekliğinizle yüzleşiyorsunuz sevgili balıklar. Aslında hayatınızdaki manilerin, engellerin, kendiniz olduğunun gerçeğiyle yüzleşiyorsunuz. Ve burada yeterince sorumluluk göstermediğiniz, yeterince ciddiye almadığınız her konuyla alakalı bir takım aslında sinyaller ve mesajlar almaya başlıyorsunuz. Bunları bu nazarla değerlendirmek gerekecektir. 16 Mayıs tarihinde Akrep Burcu'nda tam bir ay tutulması yaşanacak. Bu tutulma 25 derece Akrep Burcu'nda meydana geliyor arkadaşlar. Burada bu tutulmanın aynı zamanda Agena sabit yıldızıyla da kavuşumda olduğunu söyleyebiliriz. Bu etkileşim tabii ki ay tutulmaları kapsamı ve etkisi genişlemiş dolunaylar olarak nitelendirilebilir. Sizin gibi bir su grubunda meydana geliyor ve aslında yükseleninize güzel dereceler gerçekleştiriyor olacak. Akrep Burcu sizin haritanızın 9. evini sembolize ediyor sevgili balık burçları. Zaten önümüzdeki tutulmaları 3 ve 9 aksında haber, iletişim, görüşmeler, konuşmalar, seyahatler, eğitimler, zihinsel ve bedensel hareketlilik üzerinde deneyimleyeceksiniz. Burada 9. evde gerçekleşecek olan bu tam ay tutulması özellikle yeni bir felsefe, yeni bir anlayış, yeni bir bakış açısı, ahlak ve etik değerler açısından yeni bir vizyon katacaktır size. Ki Agena sabit yıldızı da ahlakla, iyi sağlıkla, iş ve kariyer hayatındaki başarı ve yükselme ile ilişkilendirilir. Araştırmalarda çok iyi kullanılır. Öğretim üyelerinde, akademisyenlerde Agena sabit yıldızı çok etkilidir. Dolayısıyla yükselen balık burçlarının özellikle bu sabit yıldızın etkileşimiyle beraber bu tutulmada akademik kariyerleri, gerek manevi arayışları, gerekse araştırmaları, eğitimleri yönünde ciddi şanslar ortaya çıkabilir gözükmekte. Burada bu tutulmayla beraber, tabii ki tutulmaya dair ayrıca videolar paylaşacağım. Bu tutulmayla beraber arkadaşlar aslında yeni bir yola giriyorsunuz. Bir şeyleri yeniden araştırmaya başlıyorsunuz. Bir şeylere yeniden bakmaya başlıyorsunuz. Dikkatinizi çeken yeni konular var. Eski inançlarınızı, eski yargılarınızı artık geride bırakıyorsunuz. Bunlara ilişkin özellikle şans vadeden ve sizin gerçekten entelektüel anlamda gelişmenize katkı sağlayacak bir farkındalık oluşuyor aslında.
Tabii ki ay tutulmaları bizi duygusal anlamda zorlarlar. Yani duygusal anlamda öyle bir zorlanma noktasına geliriz ki artık eski bilgilerimizle, eski alışkanlıklarımızla yolumuza devam etmeyeceğimiz kanaati uyanır bizde. Sizdeki durumda tam olarak bu şekilde meydana gelecek. Çok keyifli bir şekilde <laughs> meydana gelmese de aslında ulaştığı neticenin olumlu olacağını söyleyebiliriz. Evet, devam edelim. 18 Mayıs tarihinde Mars-Neptün kavuşuyor burcunuzda. Bu aldatıcı bir etki olabilir arkadaşlar. Hayalleriniz için aslında harekete geçebileceğiniz, hayallerinizin önündeki engelleri kaldırmak ve bunlar için savaşmak isteyeceğiniz bir enerjidir. Ancak gerçekten samimi niyetle hayalleriniz için mi ilerliyorsunuz? Yoksa bir rüyanın içinde misiniz? Gerçeklikten uzak mısınız? Bunları doğru değerlendirmeniz lazım. Ve insanları aldatmamaya, insanları kandırmamaya, doğrudan ayrılmamaya da önem göstermeniz gerekebilir bu etkileşimle birlikte. 21 Mayıs'ta Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. Güneş'in İkizler Burcu geçişiyle beraber önünüzdeki gündemlerde daha çok ev, yuva, aile konuları ön plana çıkmaya başlayacak. Burada aile büyükleri, ebeveynler, onların hayatındaki etkileşimler, yaşanan yerle alakalı konular söz konusu olmaya başlayacak sevgili balıklar. 23-24 Mayıs günleri çok keyifli, destekleyici, güzel etkileşimler var. Öncelikle burcunuzdaki Mars ve Plüto arasında güzel bir etkileşim oluşacak. Burada aslında hayallerinizi gerçekleştirmek için doğru adımlar atabileceğinizi görüyoruz. Devam eden süreçte Güneş-Jüpiter arasında güzel etkileşimler var. Burada da bilhassa özellikle kariyer hayatınız, kazançlarınız, aileniz, yatırımlarınızla alakalı pozitif etkileşimler söz konusu olacak. Merkür-Mars arasındaki etkileşime baktığımız zaman ise güzel haberler, güzel hareketler, doğru görüşmelerle ilerleyebileceğinizi görüyoruz ve Venüs-Satürn etkileşimde özellikle sağlam başlangıçlar sizi maddi anlamda iyi hissettirecek veya kendinizi iyi hissedeceğiniz ilişkiler, ortaklıklar veya burada özellikle geçmişteki kayıplarınızı telafi edeceğiniz güzel bağlantılar kurabileceğinizi görüyoruz. 25 Mayıs'ta Mars artık burcunuzdan çıkıp Koç burcuna yerleşiyor. Bu da Mars'ın da Koç burcu geçişiyle beraber maddi gündemlerinizi hareketlendirecek, harcamalar konusunda biraz daha dikkatli olmanız gerekebilir sevgili balık burçları. Evet, 28 Mayıs tarihine geldiğimizde Venüs Boğa burcuna geçiyor. Venüs'ün Boğa burcu geçişi özellikle yakın çevre ilişkilerinizin güzelleşeceğini gösteriyor. Seyahate çıkabilirsiniz, güzel anlaşmalar yapabilirsiniz, çevrenizden güzel haberler alabilirsiniz. Özellikle etrafınızdaki bayanlardan, kadınlardan, aşkla alakalı konulardan güzel haberler alabileceğiniz, güzel teklifler ile karşılaşabileceğiniz, belki birçoğunuzun araç alacağı, çok seyahate çıkacağı bir süreçte söz konusu olabilir ki akabinde zaten 29 Mayıs tarihinde Mars ve Jüpiter 3 derece Koç burcunda kavuşacaklar.
Bu da maddi anlamda özellikle Mayıs ayında girişimlerinizin size ciddi şanslar getireceğini gösteriyor. Cesur olun sevgili balık burçları. Şanslarınızın peşinden gidin. Tembellik enerjisinden mutlaka sıyrılın ve kendi şansınızı kovalayın derim ben size. Evet, ayın son gününde İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. 8 derece İkizler Burcu'nda meydana gelecek. Bu da ev, yuva, hane, yaşadığınız yerle alakalı yenilikleri, değişimleri, güncellemeleri gösteriyor olacak sizlere. Sevgili balık burçları, çok güzel bir ay olsun sizin için. Umarım keyifli, huzurlu, sağlıklı ve bolluk bereket içerisinde. Dinleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Sevgiler.